Evet sevgili I C T Medya T V izleyicileri, çok uzun bir aradan sonra sektör dışı programı ile sizlerle beraberiz. Ee, yanımda sevgili Arif Muti var, Yönetim Kurulu Başkanı aynı zamanda Mobil Demokrasi Derneği'nin. Ama bizim bir de uygulamamız var, Mobil Demokrasi Türkiye adında. Hemen ben e, bu uygulamayı soracağım. Ben dinlerken çok heyecanlandım. Eminim siz de keyifle dinleyeceksiniz. Arif Bey hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Eee Mobil Demokrasi Türkiye ile biz aslında ne yapıyoruz? Ee, bir bahsedelim istiyorum çünkü çok sorun var.
Hı hı. Teşekkür ederim öncelikle programımıza da davet ettiğiniz için. İşte mobil demokrasi, e, kentlerin iç dinamiği sürekli gezgin, yaşayan canlı organizmalar kentler.
Hı hı.
Dolayısıyla yerel yönetimlerle vatandaşın iletişim köprüsünün efektif olması da vatandaş e, sokaktayken, dolmuştayken, sinemadayken her an yerel yönetimler onlara ulaşabilmeli.
Hı.
Vatandaş da her an yerel yönetimlere ulaşabilmeli ki bu e, dinamik toplumlarda hızlı ve etkin bilgi akış veriş, alışverişi olsun. Yani biz hep şunu söylüyoruz. Bilginin içeriği kadar hızının da önemi var.
Hı hı.
Ne kadar etkin ulaşabiliyorsanız. Dolayısıyla bu bir ortak akıl platformu haline geldi belediyelerle vatandaş arasında. Çünkü sistemin içerisinde birazdan detayına gireceğim ama işte referandum modülü var. Vatandaşa e, yatırımlarını soruyor başkanımız. Oradan aldığı bilgiler de olsun encümene sokuyor ve ona aslında doğrudan demokrasiye de bir geçiş. Yani temsili demokrasiden doğrudan demokrasiye de bir geçiş e, sağlıyor.
Harika.
Biraz daha global baktığımızda e, dünyanın kendisi bir mahalle oldu artık.
Evet.
Yani işte internetin yaygınlaşması, her an her yerden her yere erişir durumda olmamız artık dünyanın kendisini mahalle haline getirdi.
Hı hı. Gazeteciler Derneği'nin bir sözü vardı, lafınızı kesiyorum. Bir gün e, bütün uzaklar yakın olacak. E, aslında cümle çok karşılıyor şu an sizi.
Çok doğru bir tespit. Yani bu kadar dijital dünyaya geçmemizle birlikte bu oldu.
Hı hı.
O nedenle gezgin bir dünyada yaşıyoruz. Her an her yerde olabiliyoruz. Her an başka bir bölgede olabiliyoruz.
Hı.
E, yerel yönetimler de iki bin on ikide işte akıllı telefonların yaygınlaşmasıyla birlikte mobil belediye uygulaması adı altında kendilerine biraz evvel bahsettiğim sebeplerden dolayı vatandaşla hızlı iletişim kurma amacıyla e, uygulamalar yaptırmaya başladılar. Şu anda bin üç yüz bin dört yüz belediyenin yaklaşık iki yüz tanesini falan mobil belediye uygulaması var. Biz bu belediyelerimizi öncelikle tebrik ediyoruz. Demek ki vatandaşa bir an evvel ulaşma kaygısını güdüyorlar ki çok değerli buluyoruz.
Evet, evet, evet.
Teknopark'a yerleştiğimizde biz de mobil belediye uygulamaları yazmaya başladık. Butik belediye uygulamaları.
Fikir nasıl doğdu aslında Arif Bey? Bu da çok ilginç.
Aa, evet, şunu gördük.
Çünkü örneğini de bilmiyorum ben de.
Kentlerde o kadar dinamik yer değişikliği yapıyoruz ki yani ülkemiz içerisinde de tüm belediyelerin mobil uygulamaları olsaydı dahi dedik.
Hı hı.
Mesela Ankara'dan örnek verelim. Şu anda Çankaya mücavir alanı içerisindeyiz.
Hı hı.
Herhalde üç dakikalık sınır içerisinde Yeni Mahalle mücavir alanı.
Evet. <laughs>
Biraz beş on dakika içerisinde Altındağ mücavir alanı içerisinde oluruz. Dolayısıyla her belediyenin e, mücavir alan içerisine girdiği o belediyenin uygulamasını yüklemek gibi bir zorunluluk içerisinde kalacağız. Eğer duyarlı bir vatandaş isek belediyeden bilgi almayı ve belediyeye de bilgi vermeyi, e, herhangi bir şikayet önerimizi anında iletmeyi hedefliyor isek e, bu kaygı içerisine girecektik.
Evet. Hı hı.
Mobil Demokrasi Türkiye yaklaşık dört yıl evvel Ar G E'si Teknopark'ta başlayarak, bu arada belki Mobil Demokrasi Derneğimizden bahsettik ama bir de Ekotel Bilgi Toplum Teknolojileri adı altında bir kuruluşuz, teknoloji kuruluşuyuz, yazılım firmamız var.
Hı hı.
Aslında iki disiplini bir araya getirerek kurgulayan tek kuruluşuz.
Evet.
Yani hem sosyolog arkadaşlarımız var, hem yazılımcı arkadaşlarımız var.
Yani belki de en çok ihtiyaç duyduğumuz nokta bu, çünkü teknoloji çok kontrolsüz ilerliyor ve son kullanıcının bunu algılaması da biraz sıkıntı yaratıyor diye ben görüyorum. Özellikle pandemiyle beraber çok hızlandı. Hem ihtiyaca yönelik hem de bakın evet bu sizin sorununuzu çözecek e, diyebildiğimizde bir yere doğru gitmiş.
Güzel oldu çünkü işte sosyal bilimci arkadaşlar biraz da bu, bize bu desteği sağladılar.
Hı hı.
Yani sırf yazılımla yola çıksaydık vatandaş e, aslında sahada ne istiyor, neye ihtiyacı varı çok da doğru çözümleyemeyebilir idik.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla uygulamanın geliştirilmesinde sosyolog arkadaşların e, çok e, önemli.
Evet.
Mesela en önemli tasarımlarda basit bir arayüzü geliştirdik ki e, çiftçi Mehmet amca dahi ne yapacağını e, bilsin gibi.
Evet.
Bir alan altyapısı kurgulanarak her belediyenin mücavir alan içerisine girdiğinizde o belediyenin otomatik olarak uygulamasının devreye girdiği bir yapı oluşturuluyor.
Hı hı.
Türkiye'deki tüm, tüm belediyeler bir tek uygulama içerisinde. Mobil Demokrasi Türkiye uygulamasını vatandaş indirdiğinde artık hangi belediyenin mücavir alanı içerisine girmişse o belediyeye dokunuyor.
Yani şöyle mi? <clears throat> Ee, ben buradayım, yarın İzmir'e geçtim, işte Çeşme'deyim, Çeşme Belediyesi benim orada olduğum telefon uygulama biliyor ve ben Çeşme Belediyesi ile ilgili bir sıkıntımı oradan bildirebiliyor muyum?
Aynen öyle. Bir şikayet öneri dile getirdiğinizde e, aynı şekilde uygulamaya ulaşabiliyorsunuz.
Harika.
Yani e, şikayet öneride de özellikle bir şey kurguladık. Fotoğrafla şikayet öneride vatandaş çekip gönderiyor fotoğrafı belge olarak. Çünkü belediyeyi de boşuna yormak istemiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ayrıca e, göndermiş olduğu konum bilgisini de belediyeye panelde servis ediyoruz ki şu sokaktan edilmiştir, çöpüm kalkmadı diyor ya da bir asfaltı bozuk görüyor.
Hı hı.
Dolayısıyla hızlı biçimde belediyenin de ona ulaşması sağlanıyor. Kamunun kendine özgün de bir sosyal medyası olsun istedik.
Evet, hakikaten öyle olmuş.
Çünkü biliyorsunuz Facebook, Twitter, belediyeler vatandaşla e, hızlı iletişim köprüsü kurabilmek adına bu tür sosyal mecraları kullanıyorlar.
Hı hı.
E, burada iki tane büyük handikap var.
Bu tür sosyal mecraları kullanması. Sosyal, bu sosyal mecralar genelde bireyler için hazırlanmış sosyal mecralar idi. Düşünün, bilmem ne belediyesinin gönderisi var. Hemen altında da bir başka bireyin bir gönderisi var.
Hı hı.
Bunlar birbirleri içerisinde büyük bir karmaşa oluşturuyor idi.
Belediyeler de birbirinden haberdar olabiliyor mu?
Güzel bir soru. Birazdan geleceğim çünkü belediyeler için de ortak akıl projesi. Hangi belediyenin proje ile yapıyor? Hangisi hangi proje içerisinde?
Çok iyiymiş. <laughs> Çok güzel.
Dolayısıyla öğrenme maliyetini de küçültüyoruz aslında.
Hı hı.
Yani aynı belki projeyi yapacak. Bir başka bir belediyede o projeyi görmüşse en azından açıp soruyor ya biz de bunu yapmayı düşünüyorduk.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Siz nasıl yaptınız ee, gibi.
Evet, müthiş bir kontak aslında.
E, vatandaşın şikayet etme kavramının arkasında bir de e, akıllı bir yazılım var. Vatandaş şikayet ettikten sonra panele geliyor bu bilgi, belediyenin paneli. Her belediye özel şifresiyle kullanıyor zaten.
Hı hı. Hı hı.
Aynı sosyal medyada olduğu gibi her, her birimiz nasıl bir özel şifreyle kendi sosyal medya account'umuzu kullanıyoruz.
Hı hı. Evet, evet.
Geldikten sonra o e, şikayet hangi birimi ilgilendiriyor, o birime gidiyor. Temizlik işleri ise temizlik işlerine gibi bir panel var.
Ya böyle bir yapay zeka sistemimiz var.
Evet, arka tarafta böyle bir e, dinamik sistem var. Artı vatandaş belediye yine ikinci adım olarak nasıl ulaşıyor? İlk paragrafta bahsettiğim gibi belediye referandum yapıyor. Ey ahali diyor, biz buraya park yapmayı düşünüyoruz. Siz ne düşünüyorsunuz? Ya ben hep şunu söylüyorum. Yani yıllardır başkanlarımla beraberim, birçok belediyelerle içli dışlıyız. Hiçbir başkanımız kötü niyetli yatırım yapmaz. Zaten yatırım kelimesiyle kötü niyet uyuşmayan bir kavram.
Evet.
Ancak orada yaşayan toplumun, halkın, vatandaşın görüşünü alırsa belki efektif yatırım yapar. Ben bir ara bir konferansta demokrasi para kazandırır diye bir cümle kurmuş idim.
<laughs> Çok güzel.
Ee, dinleyenler dediler ki ya hem akademik hem yani demokrasi nasıl para kazandırıyor?
Hı hı.
Ben hep şunu savunuyorum. Eğer vatandaşla birlikte karar aldığınız yatırımlara vatandaş daha çok sahip çıkıyor. Düşünün, bir park yeri yaptırıyorsunuz, vatandaşa sordunuz. Artık vatandaşta o aidiyetlik duygusu oluşuyor. Bunu başkan bana sorarak yaptı.
Evet.
Yani o nedenle oraya iki bekçi koymanız yerine bir bekçi koysanız da yeterli. Çünkü vatandaş zaten kolluyor.
Kesinlikle.
O zaman kentlerde aidiyetlik duygusunu oluşturmanın tek yolu demokrasiyi işlevsel hale getirmek. Ve bu da yerelden başlıyor.
Tam bu noktada şunu sormak istiyorum. Ben böyle bir uygulamayı duymuş olsam, ya tamam bildireceğiz de bakalım görecekler mi, dönecekler mi, nedir, ne değildir.
Hı hı.
Yani o bizde böyle bu işler biraz da ağırdır, hantaldır. Ee, bu geri dönüşler peki hızlı sağlanıyor mu? Ya da vatandaş işte evet ben bunu şikayet ettim ama bunlar da gördü ve şöyle de bir geri dönüşü var gibi bildirim alabiliyor mu?
Şimdi birinci fazındayız projenin. Yaklaşık on beş yirmi belediyemizi abone ettik.
Hı hı. Hı hı.
E, pilot belediye. Henüz lansmanına çıkmadık. Biz de bunları biraz da dedekte etmek adına sizin söylediklerinizi.
Hı hı. Hı hı.
Başkanlarımızla öncelikle biz toplantımızı yaptık ve gerçekten çok heyecanlı olduklarını gördük.
Hı hı.
Gerçekten vatandaşı dinlemeyle ilgili çok büyük kaygıları olduğunu gördük.
Hı hı.
O nedenle sizin dediğiniz soruya net olarak evet diyorum. Çünkü geldiğinden itibaren çok hızlı aksiyon alınıyor.
Hı hı.
Çok hızlı biçimde vatandaşa dönüş sağlanıyor ve çok hızlı biçimde çözüm üretiliyor.
Evet. Yani belediye için de ciddi avantaj söylediğiniz gibi. Evet.
Çünkü vatandaşın ne düşündüğünü bilmek, e, birlikte yürüyelim deniyor ise, e, birlikte yönetelim deniyor ise aslında biraz o e, çok afilli bir kelime vardır, yönetişim diye.
Kesinlikle.
Biz onun altını doldurmaya çalıştık.
Evet.
Yani iletişim köprülerinin olmadığı yerde yönetişimden bahsedilemez.
Kesinlikle.
Önce iletişim köprülerini efektif kurgulamak lazım. Mobil Demokrasi Türkiye bir, vatandaşların çok etkin biçimde belediyelerine ulaşıp belediyenin vatandaşlarına ulaşmasını sağlıyor. İki, yerel yönetimlerde belediyelerin birbirleriyle sinerji kurmasını sağlıyor. Çünkü belediye seçtiği uygulamada girdiğinizde siz Ankara'dasınız. Kars Belediyesi'ni dahi manuel seçebiliyorsunuz. Buradayken dahi bir vatandaş olarak Kars Belediyesi neler yapıyormuş oturup onu gözlemleyebiliyorsunuz. Bir de uygulamada nöbetçi eczaneler şeyi var.
Çok iyiymiş. <laughs> Evet.
Yani hangi bölgedeyseniz hiç başka bir uygulamaya gereksinim duymadan Kayseri'ye gittiniz. Gecenin bir yarısı ya buradaki nöbetçi eczanene e, uygulama harita üzerinde size nöbetçi eczanenin yol tarifiyle birlikte veriyor. Bir de en keyifli, çok da hoşumuza gidiyor, coğrafi işaretli ürünleri koyduk. Yani gittiniz Adapazarı'na, ya ben buradan da ne alır ne götürürüm? Hani ne, evet yani bir şey olsun.
Ya böyle bir kültür sanat tadı da var. Evet, çok güzel.
Yani biraz işte mobil demokrasi, biraz kendi içimizde kentleşme kültürü, kent kültürü, insanların sevimli olarak ya bir tek kamu kurumu işte sinerji, biz şikayet edeceğiz, şikayetimize de cevap verecek gibi böyle moda mod matematiksel kurgunun dışında biraz daha için, işin içerisinde şu anda sivil toplum örgütlerini de koymaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Biraz daha hep beraber ne yaparız, ne ederiz, bu ülke için ne tür çözümler üretiriz gibi bir platform yaratmak.
Yani benim şu an kafamda dönmeye de başladı pandemi kalktı sonra belki belediyelerin etkinlikleri orada duyurulacak. İşte şurada şöyle bir şey yapabilirsin, şöyle bir etkinlik olacak, gel stand aç gibi.
İşte bildirimler var, festivallerin duyuru kanalları var.
Hı hı, hı hı.
Bunların hepsini detayına çok fazla vaktimiz olmayacağından dolayı girmek istemedim ama belediyenin vatandaşa her türlü duyurumlarını, projelerini, etkinliklerini çok hızlı biçimde duyurabileceği.
Hı hı.
Aslında çok önemli bir yere daha gelmek istiyorum. Bu kadar az belediyenin mobil belediye uygulama olmasının biraz evvel ilk bahsettiğim paragrafta sebeplerinden en büyüğü ciddi anlamda e, bütçeli, büyük bütçeli ve büyük teknoloji isteyen kavramlardı.
Hı hı.
Biz şunu düşündük.
Tabii ki ya- yapay zekadan bahset, harita gerektirici. O, o geri bildirim e, zaten ayrı bir...
E, kurguları iOS, Android ikisine birden yapılıyor sistem.
Evet, evet, evet.
Biz burada şöyle yola çıktık. Ee, en küçük belediyenin dahi erişebileceği bir modelleme yaptık. Yani bütçe modellemesi yaptık.
Hı hı.
O...
Son olarak şunu merak ediyorum Arif Bey, fikir nasıl doğdu?
Hı hı.
Yani Teknokent'ten de bahsettiniz aslında. O, o gelişim sürecinde bir anlatırsanız son olarak.
Ee, tabii biz aslında iki bin yedi yılında çıktık mobil demokrasi kavramına. Henüz e, o dönemlerde de sürekli kendim bireyi olarak e, toplumu sorgulayan, vatandaş olarak nasıl iletirim, ne olur, hani gidiyorum belediyelere şikayet öneri kutusunu dolduruyorsunuz, dönüş olmuyor vesaire gibi kavramlarla birlikte dedik ki baktık o zamanlarda da işte daha klasik telefonlar vardı.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ee, o telefonlarla dahi o zaman mobil demokrasiyi başlattık. Daha akıllı telefonlar yok iken.
Oradan vatandaş S M S'le şikayet önerisini atıyordu. Belediye dönüyordu. Belediye de vatandaşa hücre yayın kanalıyla bilgi veriyordu.
Aslında o dijital sürecin de şahidi bir yandan.
Tabii tabii o süreci başından itibaren iki bin yedi yılında da Monte Carlo'da Turkcell'le birlikte birincilik ödülü aldı bu konu.
Sistem.
E, kamu alanındaki bir etkileşim e, projesi olarak.
Harika.
Çıkış noktamız bunun on üç on dört yılında. iki bin on iki yılında akıllı telefonların çıkmasıyla bizim hayal gücümüzü gerçekleştirebileceğimiz olaylar çıktı.
Tabii.
Yapay zekalar falan. Hani klasik telefonlarla çok e, daha sığ idi.
Hı hı.
Yani ne kadar hayal kursak da hayata geçiremiyorduk.
Tabii.
Ama akıllı telefonlarla
Yani ortaya bir duyu giriyor aslında. Görsel olarak bir şeyleri yapabilir hale geliyoruz.
en büyük adım da işte e, insanların bir noktadan işlerini kolaylaştırabileceği açık, çünkü zamanımız o kadar dar ki hiçbir yere yetişemiyoruz.
Hı hı.
İnsanların çok hızlı işlerini kolaylaştırabileceği bir yapı oluşturmaya çalıştık. Onun için de bütün belediyeleri tek uygulamaya aldık. Bir vatandaş herhangi bir yere ulaşmak istiyorsa bir tek uygulamayı cebinde taşıyarak bütün belediyelere ulaşabiliyor.
Hı hı.
Çünkü o kadar hızlı bir dünyada yaşıyoruz ki ona yetişelim, buna yetişelim, o belediye.
Hı hı.
Ben insanlarımızın duyarlı olduğuna inanıyorum. Hani hep böyle söylene gelen bir laf vardır ya, duyarsız toplumuz, duyarsız milletiz. Ben hayır diyorum. Doğru iletişim köprülerini kurduğumuz zaman gerçekten insanlarımız çok duyarlı.
Evet.
Ciddi ciddi keyifli şikayetler geliyor. Şikayetlerden öte öneriler geliyor. Bir belediyemize ya biz buraya e, işte golf şeyi istiyoruz. Sahayı çekmiş, <laughs> e, alanı çekmiş. Biz buraya ne güzel olur golf alanı yapsanız başkanım. Çok güzel fikirler üretiliyor e, vatandaş tarafından. Belediye başkanlarımız bunları çok keyifli değerlendiriyor.
Harika. Bir elin nesi var, iki elin sesi var demişler bir kere en başında.
Evet, evet.
Çok teşekkür ediyorum Arif Bey. Çok keyifli bir uygulamayı dinledik aslında. Umarım bir an önce telefonlarımızı indirmiş hale geliriz. Ee, bu programı da hatırlarız efendim. Bir sonraki sektör dışı programında görüşene dek hoşça kalın.